Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Evde kimse yok gibi. Banyo bomboş. Ön bahçe bomboş. Arka bahçe de bomboş. Aa, bir dakika bir dakika, uyuyorlar herhalde. Hay Allah, buraya atlamışız. Meğerse gece olmuş, herkes uyuyormuş. Bakar mısınız, televizyonu açık unutmuşlar. Tom ve Ben'in haberlerinde takılı kalmış. Bir dakika bir dakika, en iyisi kendilerine bağlanalım ve ne olup bittiğini anlayalım.
Anlaşamıyoruz, en iyisi ayrılalım artık.
Ne varmış canım anlaşamayacak, geçirip gidiyoruz işte.
Hakikaten çok komiksin yani.
Sen de biraz sinirlerine hakim ol.
Seni görünce çok gıcık oluyorum.
Ya ben sana ne yapıyorum ki?
Al sana.
Yapma şunları seyircilerin önünde, ayıp oluyor.
Geçinemiyoruz işte, herkes şahit olsun.
Ne huysuz köpeksin yani. He?
Öf, sıkıldım senden. Ne dibimdesin, burada yanımdasın, bıktım artık.
Arkadaşlar bu ne böyle? Amma çok kavga etmişler. Şimdi yorgun düşüp tabii ki uyuyakalmışlar. Ama bir dakika, bu arada Hank'ın karnı çok acıkmış. Tamam Hank, hemen sana şu pembiş içeceğimizden ve muzumuzdan verelim bakalım. Yalnız geğirmeden ikinci yemeği de yemiyorlar arkadaşlar. Bu arada 15 tane muzumuz olduğu için çok şanslıyız. Çünkü muzlar çok pahalandı. Aa, Ben'e bakar mısınız? Fırladı kalktı. Nereye gidiyor acaba? İnanmıyorum, bakar mısınız? Laboratuvarına gelmiş. Eyvahlar olsun, ne yapacak acaba? Mavi iksiri aldı. Şimdi de pembe iksiri aldı. Ve mor bir duman elde etti. Bunlarla ne yapacak acaba, çok merak ediyorum. Şimdi de sarıyı aldı. Ve yeşili. Oo, alevlere bakar mısınız?
Na na na.
Sus bir de konuşma ben.
Na na na.
Acaba o iksirleri kimin için karıştırdın? Çok merak ediyorum doğrusu. Bak bir de sus diyor ya. Susmuyorum. Sustukça sonra sıra bana gelirse ne yapacağım peki? Bir dakika bir dakika, en iyisi ben seni susturayım. Al bakalım. Bizden sana hediye olsun. Bak sakın onu oraya buraya at. Atma diyorum onları oraya buraya. Ne kadar pasaklısın. Beni can kulağıyla dinleyip dinlemediğini kontrol edeceğim şimdi. Al bakalım.
Sakın! Yapma diyorum sana ya. Kim toplayacak onları şimdi?
O da mı dert? Tom'u çağırırım, her yeri silip süpürttürürüm, olur biter.
Çok ayıp ben. Peki o hazırladığın iksirlerle ne yapacaksın?
Yok bir de bunu size mi söyleyeceğim?
E ne var ben söylesen? Tamam tamam, söz sır, kimseye söylemeyeceğiz.
Size hiç güvenmiyorum. Çünkü Tom'u benden daha çok seviyorsunuz.
Nereden biliyorsun canım, seni de çok seviyoruz.
İnanmıyorum.
Hay Allah, telefon kimden acaba?
Ben. Yes.
Ay herhalde Tom onu işletiyor ha. İşte gene çaldı.
Ben.
Ses vermiyor. Eyvah, bunlar büyük kavga etmişler arkadaşlar. Telefon sürekli çalıp duruyor. Ben, bu da kim böyle?
Eminim Tom yapıyor bunların hepsini.
Nereden biliyorsun canım, günahını alma.
Son zamanlarda hiç anlaşamıyorum onunla. Ben ona haberlerde hakladım ya. O da beni böyle gıcık etmeye çalışıyor işte.
Boş ver ben, sen büyüksün, uyma ona.
Nasıl uyup uymayacağımı şimdi görürsünüz.
Ne demek o ben?
Bekleyin, bekleyin.
Eyvah, benim çok kötü planları var herhalde.
No, no, no.
Ben söylesene, planların ne?
No, no, no.
Hay Allah, bize gazeteyi kapattı, görüyor musunuz?
No, no, no.
Pardon, kendini kapattı derler ama o bize gazeteyi kapattı. Ay tamam, gidiyorum ben. İstenmediğim yerde asla durmam. Gittim ben, bay bay. Gördüğünüz gibi herkes güzelce uyuyor. Oh, Angela bir de esnedi. Acaba ben nerelerde? Mutfakta krep hazırlıyor. Gayet masumane yani. O da ne? Ben şimdi blenderın başına geçti. Eyvah! Laboratuvarda hazırladıkları yetmiyormuş gibi bir de burada içecek hazırlıyor. İşte Tom da uyandı. Hazırladığı karışımı Tom'a içiriyor. Bir tane daha mı? İnanmıyorum. Eyvah! Tom buna çok kızacak.
Ne oldu? Niye bu kadar telaş yapıyorsunuz?
Tom ağzındaki emziği fark etmedin mi?
Ne? Emzik mi? Kim yaptı bunu bana?
Sanırım ben yaptı.
Pardon da niye bana böyle bir şey yapıyorsunuz?
Yok, ben değil. Ben yaptı.
Hem ben diyorsunuz hem yok diyorsunuz.
Hay Allah arkadaşlar, yine kaosun içine düştük, görüyor musunuz? Tom, şöyle söyleyeyim, haberleri beraber okuduğunuz ben yaptı diye şüpheleniyorum.
İnanmıyorum, bu işin ucunda onun parmağı var. Ben şimdi sorarım ona.
Çıkartamıyor musun peki? Biraz uğraş istersen.
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Üf ya, gideyim kendime aynada bakayım, çok mu kötüyüm?
Tabii Tom biraz kötü gözüküyor yani.
Gideyim Angela ile uğraşayım, belki çıkartabiliriz. Beni bu halde gördüğünüz için çok üzgünüm. Görüşürüz.
Bana bakar mısınız? Hiçbir şey olmamış gibi piyanosunun başında öyle müzik çalıyor. Ah seni gidi Ben. Hay Allah, Tom çok üzgün. Bakar mısınız nasıl suratını asmış öyle duruyor. Neyse biz onların arasına en iyisi daha fazla girmeyelim arkadaşlar. Bu arada otobüsümüz gelmiş. Harekete hazır olun. Bakalım neler alacağız. Alışveriş her zaman çok eğlenceli biliyorsunuz. Kartlar. Ecza dolabı. Altınlar. Yine kart. Ve 2 adet muz. Kartlarımı açmazsam içim rahat etmez derken inanmıyorum. Yeni bir kitabın kapağı açıldı. Bakalım nelerimiz varmış. Bir tane daha kartımız var. Ben size diyeyim arkadaşlar, çok güzel eşyalar geliyor. Bakar mısınız, Tom ağzında emzikle sofraya oturdu. Peki şimdi o şekilde nasıl yemek yiyecek? Ben lütfen Tom'un ağzındaki şu emziği çıkartır mısın?
Niyeymiş o, hak etti bunu.
Yapma Ben, ne yaptı ki sana?
İksirlerim işe yaradı ama gördünüz mü?
Şaka dediğin birkaç dakika sürer. Hadi çıkar şu emziği.
Tamam ya, üf çıkartıyorum. Sadece sizin hatırınız için haberiniz olsun.
Oo, bu bizi gururlandırdı. Çok teşekkür ederiz. Hadi acele et. Aa, bakar mısınız? Ben sözünde durdu. Tom'un ağzındaki emzik çıkmış ve gayet mutlu bir şekilde bostanı ile ilgileniyor. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden mutlu oyuncaklardan selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Unutmayın, çok yakında dekorumuz değişecek. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bunlar da çok yemek yemiyorlar mı arkadaşlar? Daha az önce yemişlerdi. Biraz oburlar galiba.